Evet. Evet. Asım Bey neler çiziyormuş ya? Ne çiziyorsun babacığım sen? Bir de boyuyor musun çizdiğini?
Evet.
Allah'ım şu şeye bakar mısınız? Bak bak bak, sulu boya fırçaları da var. Renkli renkli. Ama bir de boyuyor. Bakalım neticede ne çıkacak. Evet. Ne yaptın bakalım babacığım? Bir elini çek bakayım ne çizmişsin. Çek elini. Bir görebilir miyim? Evet, bu hale gelmiş. Çok disiplinli bir şekilde çizime devam.
Yapacağım.
Bu resmi sen mi çizdin?
Evet.
Güzel mi çizdin?
Hı hı.